Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Twisted the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
İn.
İn lan aşağı.
Gir lan içeriye. Gir. Oğlum gitsene içeriye.
Zamanla
Dur adam bize lazım abi.
He.
çocuğa vurmayın. Ama Ege sıçtı. Ee,
Git.
Evet şimdi.
Ya git.
e,
Emcik. Emcik nerede Emcik?
Oğlum bir şey diyeceğim. Kurpi de rehine değil miydi bu?
Efendim. Yok Kurbi iki tane bulunca bizle beraber e, savaşmaya başladı.
Artık ben level atladım.
Aynen level atladı.
Oğlum bunlar kendi kendine de
Oh.
Otur sus otur.
Şunlara bağır Kurbi.
Otur buradan.
O da
Vallahi bak top, topuğuna sıkacağım otur.
Kız kız kız. Kız bunlar tüh. Aman.
Dur şimdi ben onu halledeyim.
<laughs> Oğlum çocuğun yüzüne niye tükürdün gerizekalı?
Otur. Oturmuyor. Heh, tamam bak. Dur.
E, Emcik.
Açılın ben doktorum.
Oğlum arabaya mı dürtüyorsun kim desene abi.
Aracı yapıyorum lan. A
Aynen onu gördük zaten, arabayı yapmaya çalışıyorsun.
Ne oldu lan? Biz buraya beş kişi geldik.
E, Emice kartı versene kartını.
Niye üç kişi kaldı? E, dur.
Yok.
Kredi kartını ver.
Kartı ver kartı Emice.
La bu kuru.
Oğlum şu şu basma bak şeyin ağzına çok bassan ağzına.
Tugay.
Efendim.
Ha? Bana bak.
E.
Bak önce bir yeri açıyorsun, sonra diğerini açtıktan sonra içeri dalıyoruz, tamam mı?
Chat kasamızı açtım.
Bizi niye rehin aldınız?
Amına koyayım, olayı anlamadı. Biz yokken yapma sakın. Bekle biz gelelim yanına, öyle başla.
Hava çok aydınlık diyor ya.
Ulan kurgu bir yaptınız.
Akşama kadar buradayız.
Aman abi. Çekil.
Hadi başla.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Öğretmenini sok. Kredinizi diyor oğlum.
Oğlum o ezan okundu farklı bir şey dedi. Geri zekalı.
Çekil çekil, kapı açılıyor, çekil.
Bu değil miydi o?
Ben bir kapı daha mı
Kafa atıyor.
Kapı iftarda oğlum o.
açacağım?
Ha doğru o iftar diye.
Tugay şurayı da soy.
Sen malsın ama.
Ha sağ taraf ha.
Siz iyi misiniz? Bir
Soktum.
Aferin sana ya.
şey var mı?
Kimin yeğeni ya?
Ben hiç iyi değilim. Midem bulanıyor.
Teşekkürler canım.
Daha önce kimse
Sıçacağım abi.
Kus buraya kus amına.
bana böyle bir kart sokmamıştı ya.
Topluyoruz mu?
Ben korkmuyorum. Ben hep yaşıyorum.
Yok toplama bakış e, paralarla
Paraları alıp biraz
Amına koyayım.
sonra şey yaparsın ya.
Harbiden manyaklık ya. Topluyoruz mu diyor.
Ben hepinizi istiyorum zaten zaten.
Lan benden
Desene abi bazen çok garip adam oluyor ya.
Bence bence üstüne biraz daha para koyup gidelim.
Neyse tamam özür dilerim tamam duymadım. Hiçbiriniz ismini duymadım.
kafasına soktuklarım ya.
Bak buradan para bana kafana küçük de vurdurtmuyor.
Topla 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 topla. Uf.
Tamam özür dilerim.
Paralar toplayın, paralar toplayın, paralar toplayın. Oh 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 oh, dolar da yükselmişti.
Başta kaç tane alıyor?
Dolar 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 dolar.
Heh, geldiler.
Yok.
Dolar çantada dolar, ben de dolar, herkes dolar. Dolar en son kaçtı Emcik?
Kaldım.
Emcik.
Bilmiyorum dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, dokuz bin dokuz yüz.
Efendim?
Ha?
Sa amına koyayım, alırken sayıyor musun Emce, ne yapıyorsun?
Evet sayarak koyuyorum.
Soy soy soy.
Gece yavaş kaç tane alırsan ya?
Arkadaşlar isim vermeyin sakın.
Kaldır ellerini namına amına tutuklusu. Yok lan kamına amına. Neydi lan bu?
Oğlum onların repliği.
Kanun namına.
Senin kaldır elleri
Evinin
He onlar aynen.
evinin amına değil miydi o ya? Evinin amına.
Memurlar selamun aleyküm.
E, <coughs> e, memurum, Allah'ın emri peygamberin kavliyle biz bu bankayı soyduk. E,
Allah'ı ne karıştırıyorsun oğlum?
O sigara içen kim? Ağzında cuvara var, bir sakatlık çıkacak. E, memur beyler biz hazırlık, biz gitmek istiyoruz. Ne diyorsunuz bu durum hakkında?
Beyefendi şura, şu, şuraya bir doğru bir bakar mısınız?
Nereye doğru bakayım?
Şuraya şuraya bak.
Resmimizi çekecekler. Poz ver oğlum.
Yok yok. Poz ver bak. Şu arkadaş. Şu arkadaş doğru bakın bak. Geliyor.
He. Bakıyorum. He. Ee, arkadaşlar bu durum hakkında şey, şey yaptık. Ne yaptık? Söktük değil mi? Şeyleri. Ha. He. Ee,
Hepimizin kafasını sikeyim.
Bence de.
Berk sen al Berk.
Ee, plakalar zaten biz arabaları da çaldık.
Ben biliyorum böyle bir şey.
Anladım.
Ee,
Ee, plaka Destan
evet. Destan. Ee, Destan elini kaldırsın.
Onun ben ta...
Destan içeride mi yani, ellerini kaldırsın dediniz de.
Ee, bir bakın belki kaldırır. Burada Destan diye bir şey
Yok, yok. Yerde ellerini kaldır. Onun da tamamına koyayım. Hiç sevmem şerefsiz.
Ben de sevmem o piç kurusunu.
Şu an Pablo Escobar adına kayıtlı.
Allah Allah. Kimmiş lan onlar?
Daha pahalı arabasını çalacaktık da bulamadık. Sadece bunu yakaladık.
Anladım. Tamamdır. Peki istekleriniz ne?
İsteklerimiz şu. E, helikopter gelmesin, yerlere cıncık boncuk bir şeyler olmasın, arabanın lastikleri değerli. Ondan sonra biz buradan çıktıktan sonra beş saniye sonra e, arkamızdan kovalamaya başlayabilirsiniz.
O güvenli şeyden bahsediyorsunuz. Anladım.
Evet, evet, evet. Ee, öyle yani, başka da bir isteğimiz yok, bir de canınız sağ olsun. Ne diyeyim.
Teşekkür
Ne yani biz hangi arabayla gitsek?
Peki ne zaman çıkacaksınız?
Efendim?
Ne zaman çıkalım canım?
Hazır. Hazır.
Bana mı soruyorsun?
E, tabii siz hazırsanız biz okeyiz yani.
Biz her zaman hazırız.
Değil mi?
Biz her zaman hazırız.
Efendim?
Eğer istediniz mi?
Amirim.
İstemiyorsunuz.
Şimdi kalabalığa girmiş ne demiş?
Ben tam
Ee,
Gulu gulu.
Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık demiş.
E, demiş.
Anlaşılan arkadaşlar Kararsız ben.
E, helikopter istiyor musunuz?
Hayır hayır hayır.
Olur, olur. Gelsin kaçalım ya.
Lan geri zekalı kaçmak için değil.
senin ben
Onlar o helikopteri bize sokmak için.
Bunun adı Doğan, e, lakabı da Gurbi. Bunu alın ya.
Emice niye söylüyorsun adamın ismini ya?
Emice ne öyle sen ya?
Ya Tugay, ama adamı görmedim ya. Helikopter ister misiniz?
Tugay.
Sanki McDonald's.
Ee, Ya Can şu Emice'ye bir şey söyle.
niye böyle yapıyorlar ya?
Sikeceğim her zaman ismimi veriyor ya.
Ya, Emice'nin amına koyayım Destan abi benim arabanın plakasını sökmemiş ya.
Destan abi
Ya Destan abi yapacağın işe sokayım ama ya.
Sanki McDonald's'a sipariş veriyorsunuz. Ekstra bir
Allah Allah, herkes birbirinin ismini söyledi. Sokacağım böyle şey ya.
Ya arabanın plakası da ifşa oldu ya.
Ya
Biliyorum biliyorum, her geldiğinde aynı şey zaten.
Adam alışmış artık.
Savaş çıktı ya. İç savaş çıktı amına.
Hayır. Biz ne zaman doğru yapacağız?
savaş var
Ben onu çok merak ediyorum.
Şimdi
Ee, biz gidelim o zaman memurum. Zaten tanışmışık daha önceden de.
Evet,
Nereden siktir olup gidelim biz?
Abi ben çözemedim abi.
Hangi arabayla canım?
İki araçla da mı kaçacaksınız? Yoksa tek bir araç mı?
O zaman biz sağdakine binelim, kur bir kasaya binsin. Ne diyorsunuz?
Koyma kasaya biner.
Yok, helikopter istemiyorlar. Sordum tekrar da. Yani emin misin?
Yani şu anda L S P D olarak sayımız az da iki araç bizim için sıkıntı olabilir.
Tabii canım, tabii sıkıntı yok.
Amarok'la kaçarım, Amarok.
Ee, Seride Malik.
Ya ben öyle demedim ya.
Ee, Tugay Bey.
Efendim canım.
Ee, gerçek ismi Tugay'mış arkadaşlar.
Aynen. Ee,
e tabii yavaştan gidelim. Arabayı
hadi çıkalım, çıkalım hadi.
Tabii.
Ee, buyur Can, arabayı sen sür istersen.
Arabayı ben sürmeyeyim, kötü olur.
Tamam, başka bir sürsün o zaman. Ee, Doğan sen de arkada dur böyle şey e, Doğan diyorum. Ee, Gurbi sen de aşağıda arkada dur böyle, direkt mermiyi kafana ye, tamam canım, aferin.
Hadi, hadi gidelim.
Yemem abi, benim maske kurşun geçirmiyor.
Aynen aynen, görürüm az sonra seni. Maskenle beraber gömeceğim seni, merak etme.
Arabayı kim sürüyordu?
Ee, Emice.
Aynen.
Evet, kazanız mübarek olsun. Üç kul bir elham.
Evet, harika emecek.
Aa, güzel mekanmış ha burası. Düğün yapılır.
Vallahi Bayağı iyi. Aynen, düğün falan yapılır.
Yara yiyeceğiz galiba.
Ben şuradan bir tane müzik açayım da. Ah.
Kaçış müziği ver abi.
Aynen, kaçış müziği.
Helikopteri isteyen gerizekalı kimdi?
Ya, helikopteri biz istemedik de onlar getirmiş.
Tamam ya.
Emce bir şey söyleyeyim mi?
Sipariş veriyor. Bir dolara bir büyük boyun diye soran bir polise.
Emce Sahile gitsek sahilden bir gemi, bot falan bir şey var mı burada?
Zannetmiyorum pek fazla. Da bu araba çok hızlı.
Yavaş ya!
Neyse Allah'tan.
Arkada kurbi var.
Arkada kurbi var. Olan kurbi oluyor.
Zırhım abi.
Ya biz böyle düz sürersek arabayı yakalanıyoruz gibi geliyor bana. Şuradan şöyle bir sol yapalım. Merhaba polis. Saygılar. E benim ama bizi nereden buldun? Ben seni atlattım ya.
Helikopter, helikopter havadan bizi izliyor.
Balgam at, balgam at, balgam at.
Ha, helikopter.
Balgam at, balgam at, balgam at.
Araba yanıyor, araba yanıyor.
Emice senin kafanı sıvazlıyor.
Amına koyayım, kaçıp.
Silahları al, silahları al.
Fazla sıvazlayayım ya.
Oh!
Olduğun yerde kal, olduğun yerde kal.
Ananı sikeyim.
Tanesini indirdim.
Aferin, devam et.
Kaç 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 kaç.
Araba bulun, araba bulun.
Araba bulun. Kaç, indirdim birini, indirdim.
Araba amını sikeyim, araba getir.
Abi bana bin, bana bin, tuttum abi.
Amına koyayım, ben burada nereye çıktım? Valeyi ara, valeyi ara, valeyi ara, valeyi. Lan valeyi arayın, valeyi arayın.
Tugay, valeden araba çağır Tugay.
Abi sen çağır, ben koruyayım.
Dur ben çağırayım. Dur çağırayım. Vale. Ne var? Bu iki kişilik amına koyayım, dört kişilik arabam yok.
Vay. Ah siktir.
Tugay senin araba geldi.
Vale geldi, vale geldi.
Vala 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 vala.
Kurpi. Siktir git.
Kurbi yapacağını sikeyim.
Ne oldu?
Tugay şoför altı.
Amanı sikeyim.
Ben yapmadım.
Ee,
Silaha bak, boyun kadar silah yok.
Aynen şöyle ben inim aşağı. Kaldı dedin ya. Kaldı dedin ya.
Vur onu da vur, onu da vur.
Ah! Ananı sikeyim. Üçünü de vurdum. Arabasını sikeyim.
Merhaba, şuradan içeri girsene. Şuradan.
Bir bakalım bakalım neler çıkıyor.
Bir dakika halledeceğim, bir dakika. İşim var.
What?
Bende pek bir şey yoktu ya memurum. Benim
Pek bir şey değil, hiçbir şey yok.
Vallahi mı?
Emin miyiz ya?
Aynen bir daha bakın.
E Meha nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi boş.
Vallahi e, memurum ben de bir öyle sicil galiba.
Numaranız sıfır bir sıfır bir değil mi? Telefon numarası?
Evet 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 telefon numaram sıfır bir sıfır bir.
Siz bu yollara nasıl düştünüz Tugay Bey?
Ya sormayın arkadaş kurbanım. Vallahi benim bir olayımla bağlantım yoktu. Ben dedi ki e, şu an dedi e, bir dışarıya çıkalım hava alalım filan dedi. Arabasına bindim. Ondan sonra bir çatışma başladı. Ne bileyim efendime söyleyeyim silahlar pat pat pat. Ben tabii kendi kendimi korumak için e, sıktığım oldu yani. Ama kendimi korumak için. Yoksa onlar bana sıkıyordu. Şimdi memurum yani yalansa yalan.
Onlar dediğiniz kısım biz oluyoruz galiba.
E, galiba o kısım siz oluyorsunuz.
Anladım anladım. Ya, o zaman şöyle yapalım.
Yapalım ne yapalım?
Bir banka soygunu girişiminde bulundunuz sonuçta.
Evet evet.
Bunun da yasalarımız gereği karşılığı belli. Hani üç yüz bin dolar artı yüz kamu.
üç yüz bin dolar artı yüz kamu.
Çok.
Okey.
yüz çok bence.
Ee, ama kamu biraz sanki kamuoyu komple iptal edip onu da paraya çevirsek.
Sence? İşte bence de.
üç yüze fitik ya. üç yüz. Ver eliniz kamu.
Zaten üç yüz dolar, üç yüz bin dolar ödüyorsun. Yani üstüne bir de yüz kamu var. Hani o yüz kamuyu da yüz bin yazalım.
Ya yüz kamu yüz olmaz memurum.
dört yüz bine buradan çıkın.
Şimdi bak ben geçen sene geldiğimde buraya yüz kamu elliye bağladıydık.
Olur olur. Olur. Dur daha dur, burada bitmedik. Polis memuru öldürmeye teşebbüs var burada.
Oo ebesinin ama kralın çocuğunu mu vurduk yani?
Ee, şimdi hani benim memurlarım burada mermi yemiş.
Evet doğru söylüyorsunuz. Sizin memurlar biraz mermi yedi.
Bunların canı biz sokakta mı bulduk?
Yok sokakta bulmadınız da yani. Bundan bir indirim yaparız sanki ya.
Hani şöyle ilk suçunuz. Hani iyi hali uygulayayım. Bunu görmezden geleyim.
Ee, içeri girmek istiyorum da bir şey soracağım arkadaşlar.
Tabii gel.
Ee, Tugay Bey, Meho'yu siz almışsınız.
Efendim, efendim.
Sizin çalışanınızmış. Zorla sorguna götürmüşsünüz.
Ben asla tanımıyorum. Asla tanımıyorum Maho'yu falan.
Meho tanımıyorsunuz.
Evet ben tanımıyorum.
Anladım.
E, Tugay Bey ne diyorsunuz?
Evet. Ne ya?
Meho bu seni tanımıyor
Bir kamu için bin dolar.
Chat şimdi size bir şey ver- söyleyeceğim bir dakika.
Vermiş bizim çocuk ama neyse.
Törpüyü gören oldu mu?
Kafanızı sikeyim sizin.
Ha, lan bak sana ne getirdim.
Aa bu ne? Aman. Ana.
Bir tane departman ayarlasak olur mu?
Nasıl amirim?
Bundan bir tane departman ayarlasak olur mu?
Olur.
Yaz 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 yaz. Ünlü.